Bu kadar donanımın içerisinde bir de kablosuz şarj özelliğimiz var.
Var.
Gel gör ki kablosuz şarjı öyle bir yere koymuşlar ki hani hayırdır dersin yani.
<laughs> Bravo.
Şöyle iniyoruz arkadaşlar, eğiliyoruz. Ben kamerayı bacağımın oraya zorla soktum. Bakın buraya başımla veya gözümle... Aha, ne oldu abi?
Bilmiyorum abi.
Bir arkadan mı vurdu?
Arkadan vurdular bize lan abi. Abi vallahi arkadan vurdular bizi.
Allah Allah. Arkadan vurdular. Bu videoda değerli dostlar şu arabayı vereceğiz, şu arabayı alacağız. Şimdi arabaların kendisini de gösterelim. Şöyle gel bak. Hoş geldiniz. Tarık hocam.
Hoş bulduk abi.
Değerli dostlar, Tarık hocamla Hüseyin hocamı çok iyi hatırlıyorsunuz. Yakın zamanda bundan belki de 1-2 ay önce değil mi? 2 ay önce kendilerine bir Insignia satmıştık. O videoya ne yorumlar geldi be hocam ya.
<laughs> Hakikaten ha.
Senin küpelerin de girdi işin içine.
Aynen öyle. Vallahi millet küpeye takılmış araba videosunda.
<laughs> Burdur'da üniversitede hocalar kendileri. Geldiler, arabaya baktılar, bindiler, aldılar, Antalya'ya gezmeye gittiler falan. Aşağıda Insignia'yı alan abinin hayatı son buldu diyen mi ararsın?
Değil mi?
Geçmiş olsun diyen mi ararsın?
Vallahi öyle.
Ne oldu abi, neler yaşadın Insignia'dan sonra?
Vallahi benim hayatım değişti. Büyük bir konfora ulaştım. Biri diyor ki Insignia'ya binilir mi? Öbürü diyor ki aynı videonun altındaki yorumlardan bahsediyorum. Adam arabadan anlamıyor. Gitti güzelim Insignia falan. İki farklı yorum yani bu. Ama ben hani aldığım günden beri bir dakika bile pişmanlık hissetmedim. İyi ki almışım. İyi ki yani siz de vesile oldunuz. Allah sizden razı olsun yani. Çok çok sağ ol vallahi.
Dün buraya bir tane abi şey getirdi. Opel Corsa manuel 2011 model 290 bin kilometrede 550 lira istedi. Şimdi o araba aşağı yukarı 650 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. 650 küsür mü? 680 mi? He, 685, 685. Şimdi baktığın zaman hem otomatik hem 2016 hem D segmenti.
Tabii canım. Karşılaştırılır mı?
Ya çok üzerse 100 bin lira altına tamircinin birinin önüne bırakıvereceksin abi.
Tabii canım.
Aynen öyle.
<laughs> Devam.
Ona da üzülmezsin zaten abi.
Aynen öyle. Öyle.
<laughs>
Yani o paraya o aldığın konfor bence çok değer yani. İşin değerini belli ediyor zaten orada.
Aynen aynen. Şimdi arkadaşlar o ticaretten sonra bizim bütün ticaretlerimize böyle elhamdülillah yani %1'i ikisi hariç çok güzel dostluklarımız oluşuyor. Ama tabii her alışverişten sonra da Hüseyin Hocam'la Tarık Hocam'da olduğu gibi böyle bir şey de olmuyor. Bu da aşağı yukarı %20 seviyelerinde. Tarık Hocam'la Hüseyin Hocam çok harika bir keçi peyniri üretiyorlar.
Evet, üniversitede üretiliyor.
Üniversite üretiliyor daha doğrusu.
Aha.
Üniversitenin Ar-Ge'sinde üretiliyor. Bize o peynirden ikramlık getirmişlerdi o gün. Biz mest olduk. %100 keçi peyniri.
Evet.
Ağzıma keçi tulum peyniri.
Keçi tulum peyniri.
Yani böyle bir şey yok yani. Hiçbir hile yok, en ufak katkı maddesi yok, bir şey yok. Biz mest olduk. Bir daha yiyelim hocam lütfen bu peynirden diye. Enes zaten peynire deliriyor.
<laughs> Hastası.
Ha, hastası. Ondan sonra bir gün Tarık hocam Hüseyin hocam dedi ki ya yarın kahvaltıya geleceğiz dedi. Sabahleyin müsaitseniz dedi.
Evet.
Sabahleyin biz de hemen şurada kapının önünde arkadaşlar sofrayı donattık. Onlar da geldiler, burada güle oynaya kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı yaparken bir baktım ben Tarık hocama. Tarık hocam bir taraftan böyle masayı kesiyor.
Kurtlanmaya başladı değil mi?
Bir taraftan da bizim 508 arkada köşede duruyor, ona bakıyor falan. Ya diyor benim arabanın diyor bir güncel versiyonu gibi diyor. Onun da 508'i var. Ondan sonra ya dedi acaba Benim arabayı versem dedi, bunu alsam dedi ama muhtemelen olmaz dedi. Yani inançsızlıklar yumağı içerisinde.
Evet.
Ha.
Bir de maddi durumlar malum işte. Biz hani kamu çalışanı olunca bu tarz şeyler biraz yüksek gelebileceğini düşünerek heveslenip umutlanmadık diyelim hani en kısa tabiriyle.
Yani. Ha.
Ama sağ olsun çok yardımcı oldular. Hakları ödenmez.
Ondan sonra ya dedi acaba olur mu ki falan dedi. Bunun fiyatı ne kadar dedi. İşte baktık böyle 1800-1700 civarlarında bunun fiyatı. Bunun fiyatı da aşağı yukarı 1000-1200 arası fiyatlarda. Şöyle internetten bakınca arada sağlam bir fark var. Dedim hocam senin nakitin ne kadar? Dedi ki 100.000 lira. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka.
Yok sıfır. <laughs>
<laughs> Neyse bir miktar nakit var ama dedi 300 lira açık var dedi. Ya hocam dedim 300 lira dediğin nedir ki bu zamanda? Dedim sen 300 lirayı dedim 2 sene sonra <laughs> o da şaka.
Eyvallah.
Ay kapı açmıyorum lan, hayır hepsi şaka bunlar.
Tabii tabii o şaka olsun. Bence de şaka olsun abi. Yok yok. <laughs> 2 sene uykumuz mu kaçacak abi, yapma etme.
<laughs> Neyse arkadaşlar bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı.
<laughs>
Bu dostluğun hatırına çıkmayan kısmını da sonrasına öteledik biz kendi aramızda.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun.
Bir anda yok yoğa olmayacak ticaret nerede pat diye oluverdi.
Evet. Değil mi? Pat diye oluverdi yani. Doğru.
Ama böyle Tarık hocamın kan akışı hızlandı. Değişik duygulara girdi falan. Şimdi arkadaşlar önce Tarık hocam bizim arabayı sürsün. Bir sürüşünü ağzından duyalım. Gerçi kendi daha önce bir kere sürmüş ama bir de şimdi nasıl bir...
Evet, evet, evet. Ama tadı damağımda kaldı abi zaten.
Değil mi?
<laughs>
Ya arkadaşlar bak Allah var gerçekten bu araba düşük kilometresiyle, bu arabada gece görüş ekstrasıyla falan bizim çok hoşumuza gitti.
Evet.
Bu arabayı ta Serkan abi getirmişti bize.
Bir tek ne yok?
Kulakla. Bir tek ne yok?
Elektrikli bagaj yok.
Ha evet.
<laughs> O da bizim şey eğlence muhabbet kaynağımız oldu abi.
Elektrikli bagaj yok.
<laughs> O zamandan beri onun eğlencesini yapıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Serkan abi de bu araba bir ay daha dursaydı bu arabada elektrikli bagaj olurdu. Hatta ayakla bagaj açma olurdu.
Zaten bende de olacak galiba abi.
Yaptır abi ya.
Vallahi yaptırmak lazım abi.
Abi her şey var.
Bir o eksik abi zaten.
Evet.
O da tamamlansın.
Kesinlikle. Geceleyin yolda gidiyorsunuz ya arkadaşlar. Kadranlar var ya, hız ve motor şeyi. Uzakta köpek, möpek, kedi, insan bir şey çıkarsa kadranlar dağılıyor. Gece görüş devreye giriyor. Orada diyor insan var diyor.
Otomatik fren vesaire gibi şeyleri tetikliyor. Evet yok arabanın teknolojisi çok güzel.
Arabayı sattıktan sonra pazarlıyoruz.
<laughs>
Neden? Çünkü sen yine arabayı tekrar bize geri getireceğin için arabanın pazarını şimdi oluşturuyoruz.
Tabii canım gene değiştirecek. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Rengi de sedefli beyaz.
Eyvallah.
Arkadaşlar arabamız 44.000 kilometrede. Hatasız, boyasız, tramersiz diyemiyoruz. Çünkü arabamızın bir tane kapısı değişmiş. Ama tramer kaydı yok. Artık sürttüler, kendimi değiştirdiler. Bundan önceki hayatında ne oldu bilmiyoruz.
Yok serviste var kaydı.
Var mı?
Var. Kapının serviste kaydı var.
Vay be.
Var.
Servise mi sordun abi?
Tabii.
Adam ya. <laughs>
Bir tek şu jantı öğrenemedik.
Can. Ha arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Arka jant değişik.
Bak bunu göstereyim. Arabayı biz sözleştik Tarık hocamla. Sözleştikten sonra bir şey fark etmişler onlar. Arabanın 4 tane tekerinden bir tanesi farklıymış.
Jantı farklı.
Jantı farklıymış.
Yani farklı derken rengi daha açık onun. Şöyle karşıdan baktınız mı kamerada görür.
Fark ediyor.
Oluyor değil mi?
Onun rengi açık.
Evet. Üçü koyu, o açık.
Bu elmas kesim gibi, bu biraz daha matı gibi.
Gri gibi, evet. Biraz daha siyah gri gibi.
Arabamız 2022 model, 225 beygirlik versiyon değerli dostlar. GT paket en dolusu. Gırtlak dolu diyorlar ya o işte. Bir tek elektrikli bagaj yok. Allah taş eder. Onu da niye koymadılar artık onu bilmiyoruz yani.
Hakikaten ha. <laughs> Ben de bilmiyorum yani.
Bu aynen 2022 pandemi döneminin arabalarını çok sorgulamıyoruz abi.
Evet.
O var, bu yok, bu var, o yok falan.
Doğrudur, doğrudur abi. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bundan manuel dikiz aynası da çıkabilirdi yani.
<laughs> Olabilir.
Şaşırmayacaksın. O döneme ait.
Evet. Evet.
Abi bu araba kaç model? O bilgilerini verelim arkadaşlara.
Evet, verelim. Bu arabada 2019 model Prime modeli. Giriş seviyesi olan, aksesuarı bunun çok fazla değil bunun gibi.
Ama geri görüş kamerası vardı.
Var tabii, geri görüş, ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüşü. Ben işte üzerine led farlar taktırdım. Biraz ilgilendim arabayla uzun süre bineceğimi düşünerek.
Harbi ilgilenmişsin ha.
Evet, pasta cilasını yaptırdım üzerine. İşte PPF kaplaması var.
Şurada PPF kaplı.
Tabii tabii, çamurluklar, kaput, tavan ve bagaj kapağı PPF kaplama.
Bagaj.
Kalan yerler seramik. Pasta cilasının üstüne seramiği yapıldı.
Kaplattın. 4 lastiği sıfır aldın hocam.
4 lastik sıfır.
Ondan sonra
Başka ne var? LED'ler sıfır. Uzun kısa farlar LED'ler LED olarak değiştirildi.
arkadaşlar bu arabanın enteresan bir hususiyeti daha var. Bunda anahtarsız giriş çıkışı yok değil mi abi?
Yok. Anahtarsız çalıştırma var ama giriş çıkış yok.
Bu araba belki Türkiye'de emsali olmayan bu 508'lerde özel sipariş kırmızı deri koltukla geliyor.
Evet, bu konuda tek olabilir.
Arabanın koltuk kondisyonu, direksiyon kondisyonu bunlar çok güzel. Direksiyon kılıfını sen yaptın.
Kaplattım ben. Tabii. Sorun yoktu ama ben yine de kaplattım temiz olması adına.
Yani sen temiz temiz seviyorsun. Titiz Tarık hocam, titiz belli.
Evet, bir tık öyle.
Yani şimdi arkadaşlar bu arabanın iç kondisyonu çok düzgün olmasına rağmen enteresan bir şekilde koltuğun şu kısmı patlamış. Şurada deri deformesi olmuş. Ama şu parçanın değişimiyle çözülebilen bir problem olduğu için buna takılmıyoruz. Döşemeciden döşemeciye değişir yani.
İşte bahsettim ya ben, hani renk problemi yüzünden, doğrudur doğrudur.
2000 liraya yapacak da bulursun. 5000 lira isteyen de bulursun.
Ben birkaç yere sordum, Antalya'ya, Isparta'ya, Burdur'a, renk yapılır ama renk tutmaz dediler bana.
Kaç para civarında yapıyorlarmış abi?
Ben fiyat sormadım. Hiç o noktaya gelemedik.
Fiyat. Gelemedim. Renk tutmuyor dediler.
Çünkü renk tutmaz deyince işi bıraktık.
Aslında ne yapacağım biliyor musun? Renk tutmuyor ya. Şuraya siyah parça, şuraya siyah parça.
Olabilir ama öbür tarafa da yapmak lazım.
Şu tabii o zaman da yani <laughs> gerek yok lan ama.
Tabii. <laughs> Ama olmaz şimdi. Burada var orada olmaz. Bu sefer göze batar.
Tabii tabii. O zaman şuraya sticker yapıştır para babası. <laughs> Bak ekipmanları görüyor musun Eyüp? Bak hocamın hassasiyetini. Bunlar sağ sol ön koltuğun sağına koyuyorsun, cep telefonu bilmem ne sokuşturmak için.
Boşlukları doldurmak için koltukların ya da bir şey düşmesin. Hani düştüğünde alması zor olur ya.
Bunlar bu arabaya mı ait dedi. Yok dedi. Yeni alacağım arabaya takacağız dedi. <laughs> Biz zaten öyle şeyler hiç gözümüz yok. Kameraydı bilmem neydi. O öyle alayım mı abi diyorlar.
Kamerayı dün söktürdüm zaten.
Utanas <laughs> İyi yapmışsın abi. Koltukları bırakmışsın. <laughs>
<laughs> Orijinal döşemeleri bulsaydık değiştirecektim orijinali ama bulamadık onları.
Lastikleri de söküyorlar.
<laughs>
Bunda da elektrikli bagaj yok abi.
Yok. Evet. <laughs>
Bunda elektrikli bagaj çıksaydı herhalde söker değiştirdin.
Abi, vallahi söktürdüm servis herhalde.
Siyah, siyah, siyah buraya.
Alırı tattırırdık oraya. <laughs>
Bunlar da mı araba eşyaları abi?
Tabii bunları da şeye taktıracağım abi. Şu kapılara, bunda var ya şurada gözüküyor mu bilmiyorum, çıktı mı kamerada. Açıldığında altı ve kenarları sürtmesin diye şöyle bir şey kapladım oraya. Bu arabaya da onları kaplayacağım.
Bak yeni arabasının tasarımını kafada yapıp ürünlerini almış. Biner binmez kendi standartlarında, kendi konfor alanına uygun bir şekilde getirecek yani.
Evet, kendime göre evet, aynen öyle.
Güzel ya, bunlar mutluluk be abi. Dünyada böyle güzel mutluluklar bunlar yani.
Tabii canım, tabii tabii.
Yeni araba değiştirme heyecanı.
Keyfini sürmek tabii tabii tabii.
Her 6 ayda bir kere bunu yaşaman lazım imkan varsa abi. Çık gel.
Bence de imkan.
<laughs>
<laughs> İmkan olsa abi 2 ayda 3 ayda bir de yaparız onları.
Bak çanta falan ne kadar muazzam, gördün mü?
<laughs>
Eşya koyma çantası. Bagaj karıştırmak hoş değildir ama biz o şekilde.
Karıştırabilirsiniz abi, sorun yok. Tabii tabii, sorun yok.
Orada da var. Bunları da alacaksın herhalde abi.
Tabii.
Tabii.
<laughs> Hayır, kalsın diyorsanız kalsın, hiç mesele değil.
<laughs> Al al al. Ha, yo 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 yo, Allah razı olsun. Bunu söylemen yeter.
Eyvallah. Eyvallah.
Kalsın gerçekten.
Kalabilir.
Bizim arabamızda anahtarsız giriş çıkış, fokal ses sistemi, elektrikli hafızalı, ısıtmalı koltuklar.
Masajlı.
Masaj ama masajı çok güzel ya.
Evet. Evet, denedik onu da. Evet, kozmetik olarak bir takıldığım şeyi söyleyebilir miyim?
Hadi bir sürelim abi. Heh.
Müsaade var mı?
Tabii ki abi.
Şurası abi.
Değişen kapısı hangisiydi bunun?
Bu.
Bak işte gördün mü? Al işte yetkili servise değişmiş.
Yapamamış ha.
Şurası düzeltilmemiş. Kapıya uydurulmamış ya da nasıl olmuşsa artık onu artık bir şekilde halledeceğiz.
Yani yetkili servis bile böyle yapıyorsa.
Değil mi?
Yani.
Ya sen öyle diyorsun da ya neyse konuşturma bu konuda beni.
Ya aynen. Yetkili serviste bazı şeyleri dışarıdaki ustalar yaptırıyor.
Dışarıdaki ustalar bazen dışarıdaki usta yetkili servisten çok daha iyi olabiliyor.
Evet, daha iyi olabilir.
Olabiliyor, doğru.
Öyle de şeyler var yani.
Doğru.
Yetkili servislerde PPF kaplama var. Çoğunu kendi yapmıyor bile. Dışarıda PPF'ci 50 bin liraya yapıyor. Yetkili servis gönderiyor PPF'ciye.
Öyle mi?
Tabii canım 120 bin liraya. Arabasını alan adam da arabam bayiden çıkmadan PPF kaplandı diyor. Kaç para? 120 lira. Ya biz bunları şimdi böyle söylüyoruz da ya kızacaklar bize ama maalesef böyle oluyor bu işler yani.
Abi doğruysa bu söylemek lazım yani.
Hani yani
Sistem böyleyse.
Cam değiştirmeye gittik ya, camcı dedi bütün yetkili servisler camları biz değiştiriyoruz dedi.
yani <laughs> tabii bak
Hadi ya. Servis yapmıyor, dışarıda biri yapıyor.
yetkili serviste bize cam değişimine 22 bin lira fiyat çıkarmışlardı 2 sene önce. Biz aynı camı 3500 liraya <laughs> değiştirmiştik camcıda. Ön cam.
Abi ama o nasıl bir fark abi o ya?
Abi böyle bir fark işte.
Yani şunu anlarım, 22 bin lira dediğin yer 18 bin lira öbür taraf fiyat verir, 15 bin lira verir anlarım da 22 bin lira 3 bin lira ne demek abi?
Evet.
Sen şimdi anladınız mı abi niye tramerler çok yüksek çıkıyor yetkili servislerde? Bu yüzden işte.
Wow.
Ya bunun gibi çok detay var da şimdi sektörü karıştırmak, kurcalamak amacında olmadığımız için burada sadece bizim söylemek istediğimiz şu.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Yok canım, amaç kimseyi kötülemek değil elbette.
Benim param var kardeşim. Benim sorunum yok. Ben yetkili servise de giderim. Bana kim karışır diyen bir adam istediği yere gidebilir. Öyle mutlu oluyordur.
Tabii ki canım. Tabii ki.
O en özgür hakkıdır.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Biz de tebrik ederiz yani.
Tabii ki.
Güzel de bir şeydir. Ben hatta araba alırken falan yetkili servis bakımlı olan arabayı daha çok beğeniyorum.
Hı hı.
Çünkü yetkili servis günleri atlamadığı için.
Evet.
Ama mesela bir hasarını adam, başka bir adam ya yetkili servis bana şu kadar çıkarttı. Ben bunu dışarıda şu kadar yaptırabiliyorum. Düzgün ev ustayı yaptırıyorsa ona da abini bir şey diyemezsin yani.
Tabii. Orada işte ama kritik nokta dediğiniz gibi iyi usta.
Bu iş tabii. Burada müşteri bilinçlenmesi için biz bunları konuşuyoruz yani.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Biz müşteri olarak bilinçlenmemiz lazım abi.
Tabii.
Ayık olacağız yani.
Kesinlikle abi.
Yetkili servise gidiyorum diye pazarlık yapmamazlık olmayacak.
Değil mi?
Tabii pazarlık yapılacak, fiyat teklifi alınacak, nazlanılacak, ufaktan ağlanacak. <laughs> Şeyler yapılacak yani.
<laughs> Ben işte bir de Artık.
Evet, evet.
<laughs>
Ekranlar aynı mı abi menüler?
Değil, farklı.
Menüler de farklı.
Yazılım farklı.
Bu zengin yazılımı.
Büyüklüğü de farklı. Bu aynen öyle.
<laughs> Bak perdesi de elektrikli, manuel değil.
<laughs> Abi zaten olmasın ya. Hani öyle şeyleri geçen de konuştuk ya. Hani bu kadar şey yapıp da üzerine o perdeyi zaten sen manuel koyuyorsan abi arabanın bütün tadını, keyfini, enerjisini alıp götürür böyle şeyler.
Bir tane şey sat 2018.
Bu arada radar neredeydi abi? Onu ıskalamayalım.
Radar ileride abi.
50'de mi burası?
Ha, radar ileride. Ha burası 70 abi. 77'ye kadar gidebilirsin.
70.
Kadranlar da mı değişik?
Kadranlar da değişik.
Vay anasını be. Yani ben burada anlamadığım şey şu. Arabanın boş paketi dolu paketi arasında ekran falan filan. Burada da ayrıma gidiyorlar demek ki abi. Hepsini ayrı ayrı.
Abi şu bile var bak. Bu Prime'la Allure ve GT modelleri var. 3 tane model var biliyorsun Peugeot'da. Şimdi Prime'da şurada bir tane USB var. Diğerlerinde ikişer tane var. Abi USB port ya alt üstü. Hani bunu bir tane koymak nedir yani? Ben bunu algılayamıyorum mesela.
Gerçekten.
Çok enteresan. Aynı bir örnek daha vereyim. Şimdi bütün donanım var. Elektrikli aynı. Açılıyor, kapanıyor. Buradan içeriden ayarlıyoruz. Abi geri vitese takınca aşağı inmiyor.
Evet bu iniyor.
Yani bu küçücük bir yazılım işi aslında.
Evet tabii tabii.
Hani ben bilişimci olduğum için fikir sahibiyim o kadar. Ama bunu yapmıyorlar adamlar. Ya da bunu bir özellik, bir aksesuar olarak koyuyorlar.
Arkadaşlar bu arabada bu kadar güzelliğe rağmen çok saçma bir olay var. Yani ya bu nedir diyeceğimiz bir olay var yani.
Ben de diyeceğim nedir abi?
Diyeceğim mi? Hani herkes kendi şeyini söylesin.
<laughs> Radarı yeni geçtik mi bu arada?
Geçtik abi. Mesela şöyle. İsmet abi nasıl yürüyor araba?
En azından gaza bastın dedi, performansını hissediyorsun.
Oo, şeridi de geri tutuyor.
Evet.
225 beygirden falan ya.
Yılan.
Yani ben o arabayı performanssız zannediyordum. Benim araba 1.5 Blue HDI.
Hı.
Turbo işte olunca üzerinde dizel turbo olunca o da gayet güzel gidiyordur diyordum.
Evet.
Buna bindikten sonra ya, o gitmiyormuş.
<laughs> Mesela şuraya telefon koyma şey olayı çok güzel. Eğer telefonumuzda kılıf yoksa imkansız bu. Burada telefon geziyor zaten.
Doğru.
Fakat bu arabada bu kadar donanımın içerisinde bir de kablosuz şarj özelliğimiz var.
Ha tamam. Var.
Gel gör ki kablosuz şarjı öyle bir yere koymuşlar ki hani hayırdır dersin yani.
<laughs> Bravo.
Şöyle iniyoruz arkadaşlar, eğiliyoruz. Ben kamerayı bacağımın oraya zorla soktum. Telefonu da şuraya soktum. Bakın buraya başımla veya gözümle... Aha, ne oldu abi lan?
Bilmiyorum abi.
Bir arkadan mı tuttu?
Arkadan vurdular bize lan abi. Abi vallahi arkadan vurdular bize.
Allah Allah. Arkadan vurdular. Neyse dur bir bakalım abi tamponda bir şey var mı?
Anlık işte böyle çıkar yani.
<laughs>
Tövbe yarabbi ya.
Ne oluyor dedim ben de.
Aleykümselam. Ne yaptın baba? Fren mi tutmadı? Geçmiş olsun.
Vurdum da duştan sonra atıyor yere oldu.
Bir şey yok değil mi?
Yok. Var mı bir şey?
Yok bir şey yok.
Yok. Plaka yamulmuş az bir şey. Önemli değil abi.
Sende var mı şey?
Yok abi.
Tamam.
<laughs> Abimiz zaten ön şey yani, onda plakalık var, oradan bir şey olmaz.
Abi zor duydum ben ya.
Neyse geçmiş gitmiş olsun abi.
Tamam.
Evet.
Ayağından mı kaydı fren?
Evet ama da dikkat et ama.
Tabii tabii. Aman abi aman.
Hadi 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 görüşürüz.
Çoluk çocuk var.
Evet.
Zaten o kadar vurmaya bir şey olmaz da.
<laughs> Biz de hissetmedik ne oldu diyorsun. <laughs>
Değil mi? Araba bir şey yaptı dedik biz de bu kadar teknolojik olunca.
Evet. Bazen manuellerde olur ya, araba debriyajdan çıkınca pat diye kendini atar.
Evet evet evet.
Ha istop öyle bir şey oldu zannettim.
Ha ben de dedim. Ben dedim araba manuel değil otomatik dedim. Hocam nasıl böyle bir şey yaptı dedim. Araba tak diye ha ileri oynadı.
Nasıl becerdi değil mi?
Neyse şunu anlatıyordum. Ama telefonu nasıl oturttum mu? Oturtamadım mı? Şöyle bakın, şöyle oynatıyorum.
Ha burada bir led yanıyor ama abi.
Evet orada. Yandı mı abi?
Şu anda yanmadı. Ha şimdi yandı bak mesela.
Oho, ben şu anda kaza yaptım biliyor musun?
Doğru.
Ben şu anda uçurumdan uçtum, karşıdaki arabaya girdim.
Doğru, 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 doğru.
Bir motor zinciri.
Bu kadar zor olmamalı. İlk başta yerini ben de çok yadırgamıştım ama araçta telefonu kullanmana ihtiyaç olmayacağı için çok fazla. Ki güvenli olan da odur aslında biliyorsun.
Ama abi güvenli olan odur.
Ama bu opsiyonu rahatlığı vermesi iyi olurdu elbette.
Oraya o zaman oraya cep yapsın, garantili olsun.
Bak Chery Omoda 5.
Tabii.
Yani kalitesini tartışırız. Ama abi şurada şöyle telefonun şarj oluyor be.
Mesela değil mi?
Yani bomba olay yani.
Tabii.
Göğüs dikişli.
Göğüs dikişi dur abi.
Dur abi dur.
<laughs>
<laughs> Göğüse bakarız dikişine. Dur. Şu şahlanmasına. Yok abi gerçekten araba hani bildiğin ön lastikler havalanacak yani.
Ses sistemini de çok seveceksin abi. Ses sistemi de çok güzel.
Vallahi.
Müthiş.
Yani önceki de benim için gayet güzeldi aslında. Ama bu tabii bambaşka olacak herhalde diye.
Oo, o zaman sen buna aşık olursun. Kapıların içleri hep halı.
Öyle mi?
Tabii torpidoyu açıyorum abi.
Aa o çok güzelmiş abi.
Torpidonun içleri çok güzel kalifemsi bir doku.
Tangır tangır değil yani.
Hayır hayır.
Çok güzelmiş o.
Çok güzel kalifemsi bir doku. Şöyle. Ondan sonra şu orta konsolun içi. Oo, burası da yumuşacık kalifemsi. Yani
Bu arada şu ambiyans aydınlatmalar gözüküyor mu?
evet gözüküyor şu anda abi.
Aha.
Bardaklıklar.
Şurada da çıkacak galiba. Onlar akşam.
Geceleyin sen buraya bardak koyuyorsun ya, pet.
Aha.
Pet çok güzel aydınlanıyor.
Şimdi dur diyene kadar gidiyoruz.
Tabii tabii tabii. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş
Park edeceğim
O
yavaş yavaş.
çünkü orası yavaş yavaş.
çizgide durduracaksın yani.
Dur.
Çizgide durduracak.
Dur abi. Heh. Fren pedalına basınız diyor. Basıyorsun zaten.
Tamam.
Vites neye aldın?
N'yi aldım? Çek koydu.
Sinyal veriniz dedi.
Şimdi sağa yanaşacağız biz.
Sağ, evet.
Sağa verdim.
Tamam. Şimdi basılı tut. Dur.
Tut abi.
Dikkat kalınız ve tehlike durumuna müdahale ediniz.
Freni bırakmadan basıyorsun.
Şu düğmeye basılı tutacaksın abi. Çekme elini. Çekme elini abi. Frenden sal abi ayağını.
Bak gidiyor geldi.
Eyüp bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu hala tutuyor muyum acaba?
Bak tut.
Evet.
Tut tut tut. Tut. Bırakma abi.
Bence bırakmalıyım. Bu kadar tutturmuyordur abi.
Bu kadar tutturuyor demek ki.
Bu kadar tutturuyor da öbür türlü olsa bırak der zaten.
Öyle mi?
Bırak der yani, evet.
Manevra devam ediyor çünkü şu anda Sen oraya basarak arabayı
Sen hiç frene basmıyor musun?
Hiç basmıyorum abi şu an.
Vallahi iyi korkmuyorsun ha vurur gerileri diye. Eyüp bak ben bunu ilk defa gördüm. Arabaların otomatik parkta hepsi
Manevra tamamlandı.
off.
vitesi kendisi attırıyordu. Bu vitesi de kendi attı.
Bıraktım, sinyali de kapattı.
Evet, her şeyi ayarladı.
Evet, vitesleri değiştirdi.
Vitesleri de kendi attı.
Sinyali de kapattı bak abi.
Bunu bilseydim bir 50 bin lira daha. <laughs> Hadi gel.
Yani bence de koyabiliriz.
<laughs> Evet hadi gel abi bir de şunu test edelim.
Hadi bakalım. Anahtar sende.
Arkadaşlar Tarık abi bizim arabayı ekspere sokmuyor.
Heh.
Biz de onun arabasını ekspere sokmayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet aynı şeyler burada da var. Çalıştırıyoruz arabamızı. Oo ekran küçük.
Küçük değil mi bak? Şöyle yanlardan.
Ama
Aslında çerçeve aynı. Sadece içindeki ekranı küçük koymuşlar.
kablosuz CarPlay var.
Yok.
Kablolu mu? He. Hocam vallahi sende de aparat alet edevat tam ya. Maşallah. Bununki de hayal etmiş.
Evet. Ama bunda şey yok işte. Gece görüşü falan yok. Bir de onun gibi renkli değil. Sadece bir tane özelleştirilebilir modu var. Yoksa ekran hemen hemen aynı.
Bu arabada da yakıt ekonomisi mevcut.
Evet abi. Şu anda ortalaması 5.8. Ben bir Karadeniz turu yaptım geldim eşim ve çocuğumla. Yanılmıyorsam 3.6'yı gördüm.
Arabamızın kilometresini söylemeyi unuttuk değerli dostlar. Kilometremiz 190 binde. Ama gel gör ki bu kilometre sizi yanıltmasın ama bu arabanın motoru...
Sıfır.
Ne oldu hocam anlatsana bir.
Anlatayım abi ya, uzun süre.
Anlat. <laughs>
<laughs> Bir de kötü anılara dönüş. Ya tuhaf bir şekilde bir yurt dışı seyahatimiz esnasında arabayı buradan Antalya'ya gidip bir otoparka bıraktık. Döndüğümüzde hiçbir sorun yoktu giderken. Hiçbir ses vesaire bir şey yoktu. Dönüp arabayı çalıştırdığımda tık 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 diye bir ses geliyordu. Ben de şey dedim, herhalde o işte tekerleğin oraya falan taş girer de hareket ettikçe ses yapar ya. Hızlandıkça hızlanır falan. Dedim işte döneyim Burdur'a, yarın götürürüm ustama bir gösteririm diye düşünürken Burdur'a varamadık.
Kaldı.
Yolda tak dedi, istop etti araba. Hiçbir yerde bir hata yok. Herhangi bir performansta bir şey yok. O ses dışında da bir şey yok. Öyle olunca işte neyse aradık ettik uğraştık falan. Arabayı servise gönderdik vesaire Antalya'ya. Yapılan tespitler sonucunda dediler ki motor içeriden bu şanzımana güç ileten bir mil kırılmış. O da piston kolunu kırıyor bir tanesini. Öyle olunca motor tamir edilemez şekilde hasar alıyor. Opsiyonlarımız çıkma ya da sıfır motor olunca ben de zaten Ankara'daydım o gün şansımıza. Dedik yani değiştirilecekse madem sıfır olsun motoru. Oradan Görallar'dan sıfır motor aldık geldik bir tane.
Oh tertemiz. Kaç kilometre gitti hocam onun üstüne motor?
Abi 184 binde ya da 185 binde oluştu sanırım bu arıza.
6000 kilometre yapmış.
Yani bu o kadar bile olmamıştır belki.
Araba 190 binde ama motoru 6000 kilometrede.
Motoru belki daha 4000'de falandır yani muhtemelen.
Koltuğun şu sol tarafındaki deri çatlamasını görmezsek iç kondisyonu da aşağı yukarı 60.000 kilometre seviyesinde. Bakalım gazlayınca bu ne yapıyor?
Bakalım abi. Şöyle yapalım.
Bu da az hırlı değil yani. Bu da yürüyor yani.
Değil değil. Yok, gayet iyi abi.
4 lastik sıfır üzerinde.
Sıfır abi, 4 lastik.
4 tane kış lastiği var.
Kışlık lastikleri var. Onlar üzerinde gelmişti zaten ben aldığımda. Ben işte birkaç ay binip sonra değiştirdim yazlıklarla.
Ya bu da canavar gibi ya maşallah.
Bence ortalama bir kullanıcı için gayet performanslı bir araç.
Tabii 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 gayet güzel. Abi bindik, gördük, test ettik.
Evet. <laughs> Güldük, eğlendik.
Güzel konuştuk, güldük, eğlendik. İsmet abiyi de aramıza dahil ettik. O da yani tecrübelerinden aktardı. Yedik içtik.
Kazayı bizimle yaşadı.
Allah artırsın.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben sizin huzurunuzda Hüseyin hocama, Tarık hocama çok teşekkür ederim.
Nazar boncuğudur ha.
İsmet abi de aynı şekilde. Çok enerjileri yüksek.
Bilmukabele biz de. Biz de aynı şekilde. Biz de aynı şekilde.
Çok pozitifler. Enerjileri yüksek olduğu için, pozitif oldukları için muhtemelen hayatlarında gayet güzel şeyleri buluyorlar diye tahmin ediyorum. Gerçi arabanın motorunu küçük kötü bir talihsizlik yaşamış daha önce ama yani bizi buldu, biz onu bulduk falan. Güzel oldu yani böyle alışveriş.
Evet, evet. Aynen öyle oldu. Evet.
Daha nice alışverişlere diyorum abi siz.
İnşallah.
Sevgili arkadaşlar biz hemen noter kapanmadan 15 dakika kalmış. Notere gidelim, alışverişimizi yapalım.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Adam gibi.